Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim Bulut. Bugün size Selçuklu tarihine damgasını vurmuş üç önemli ismin efsanevi hikayesini anlatacağım. Tarih bazen öyle rastlantılarla doludur ki aynı sınıfta yan yana oturan üç genç gelecekte bambaşka yolların yolcusu olur. Biri dünyanın en güçlü veziri, biri tarihin en korkulan suikast örgütünün lideri ve biri hem bir bilim dahisi hem de aşkın ve hayatın şairi. Peki bu üç dostun yolları nasıl ayrıldı? Ve aralarındaki yemin kimin kaderini değiştirdi? on birinci yüzyıl Horasan bölgesi, Nişabur ve Tus çevresi. Ömer Hayyam sessiz, zeki, matematiğe ve gökyüzüne meraklı bir gençti. Babası çadırcı yani Hayyam olduğu için o da bu lakapla anılıyordu. Nizamülmülk, disiplinli, lider ruhlu, düzeni ve adaleti seven bir genç. Hasan Sabbah, zeki, tartışmayı seven, iddialı ve hırslı bir genç. Üçü de dönemin en iyi medreselerinden birinde buluşmuştu. Aynı sıralarda oturdular, aynı kitapları okudular. Hatta aynı hocalardan ders aldılar. Ama hayalleri bambaşkaydı. Bir gün üçü ders sonrası bir araya geldi. Gelecek planları konuşuyorlardı. O sırada Nizamülmülk'ün söylediği söz meşhur oldu. Hangimiz yüksek bir makama gelirse diğerlerini de yanına taşıyacak. Böylece dostluğumuz daim kalacak. Üçü de el sıkıştı. Bu söz yıllar sonra ikisinin kaderini değiştirecek, birinin ise hayatını tamamen huzura çevirecekti. Yıllar geçti. Selçuklu toprakları genişledi. Nizamülmülk bilgeliği ve adaleti sayesinde Büyük Selçuklu Devleti'nin vezirliğine yükseldi. Devletin en güçlü ismi oldu. İlk olarak Hasan Sabbah'ı hatırladı. Ona devlet teşkilatında yüksek bir görev verdi. Ancak Hasan Sabbah'ın hırsı ve bağımsızlık arzusu yüzünden araları bozuldu. Hasan Sabbah görevden ayrıldı ve Alamut Kalesi'nde kendi örgütünü kurdu. Haşhaşiler. O andan itibaren Hasan Sabbah ve Nizamülmülk dost değil, artık ölümüne düşman olmuşlardı. Nizamülmülk yıllar önceki yeminini hatırladı ve Ömer Hayyam'ı saraya çağırdı. Ona yüksek bir makam, zenginlik ve nüfuz teklif etti. Ömer Hayyamsa gülümsedi ve ona şu cevabı verdi. Ben ihtişamlı bir saray istemem. Sessiz bir köşe, küçük bir maaş ver. Ben ömrümü yıldızları inceleyerek ve şiir yazarak geçireyim. Böylece Hayyam siyasetin kirli oyunlarından uzak, bilim ve edebiyat dolu bir hayat yaşadı.
Aynı sıralardan çıkan üç genç. Biri gücünün zirvesine çıktı ama bir suikaste kurban gitti. Biri korku imparatorluğu kurdu ama sonunda onun da efsanesi yıkıldı. Birinin ise adı yüzyıllar boyunca hem bilim hem de şiirle anıldı. Belki de Ömer Hayyam'ın asıl başarısı en başından doğru yolu seçmesiydi. Peki siz olsaydınız gücü mü seçerdiniz yoksa huzuru mu? Selçuklu tarihinin belki de en önemli üç ismi aynı okullarda okumuş, aynı eğitimleri almışlardı. Ama üçünün de kaderi birbirinden çok farklı, hatta birbirine çok zıttı. Hayatta bazen herkesin her şeyi eşit gibi görünse de kaderin karşımıza ne çıkaracağı asla belli olmuyor. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.